İnsanlar sadece uzaktan bakmakla yetindi. Ama o arkadaşını kurtarmak için elinden geleni yaptı. Görüntüler Hindistan'ın kuzeyindeki Kanpur şehrindeki tren istasyonundan. Elektrik hattında yürürken akıma kapılan maymun rayların olduğu bölüme düştü. Bilincini kaybeden maymuna arkadaşı olan diğer maymun yetişti. Yaralı maymunu önce sıkıştığı borunun altından çıkardı, ağzıyla arkadaşının ensesini ve gözünü ıslatıp masaj yaptı. Kendine getirmek için uğraştı, kaldırıp sarstı. Bunlar sonuç vermeyince de sürükleyip su birikintisinin içine attı. Hala hareketsiz yatan arkadaşını sudan çıkarıp tekrar tekrar suya attı. 20 dakikanın sonunda akıma kapılan maymun kendine gelmeye başladı. Kenara oturdu, arkadaşı da sırtına adeta masaj yaptı. Kahraman maymun arkadaşı kendine gelince de oradan uzaklaştı. Çevredekiler de o anları cep telefonu kamerasıyla kaydetti.